Peki şimdi ne olacak? Meral Akşener masadan kalktı. Kimi aday gösterecek ya da kimi destekleyecek? Seçime Kılıçdaroğlu'yla Erdoğan giderse Kılıçdaroğlu'na oy vermeyin deyip masadan kalktı. Hayko Bağdat'ın, gazeteci Hayko Bağdat'ın güzel bir sözü. Meral Akşener masadan kalkarken Kılıçdaroğlu'na oy vermeyin diyerek kalktı. Gidip İYİ Partililer Erdoğan'a mı oy verecek? Şimdi burada arkadaşlar, Turan Çömez, İYİ Partili, bir ara Erdoğan'la arası kötü olan Erdoğan'ın eski doktorlarından, bir şekilde ne olduysa araları düzeldi. Anlamadık yani, mahkemeler falan demek ki yoktu. Bize mi öyle dediler? Dün bir televizyon programında diyor ki Meral Akşener'in Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla ilgili hiçbir bilgisi yoktu. Kılıçdaroğlu söylemedi. Meral Akşener 11 toplantı olmuş. 11 toplantıda da bunlar Kılıçdaroğlu'nun adaylığını konuşmamışlar. Babamcan siz ne konuştunuz 11 toplantıda? O zaman benim dediğim doğru. Yediz içtiz hesabı birbirinize kitlediz kardeş. Güldür Güldür'deki o sahne doğru o zaman. Yani bunu halkla taşak geçerek anlatıyor. Bunu söylüyor. Ya kardeşim siz çıkıp demediniz mi? Bu Yavuz Ağıralioğlu, biz Kemal Kılıçdaroğlu'nun işte adaylığına karşıyız. Anketlerde Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu çıkıyor. Biz de hatta haber yapmıştık. Kapağı da masa dağılıyor mu diye yazmıştık. Beni takip eden arkadaşlar tepki göstermişti. Siz fitne sokuyorsunuz, siz şusunuz, siz busunuz. Geldiniz mi sözümüze? Ha? Geldiniz mi sözümüze? İYİ Parti'de bir koltuğu olan, olmasa bile belli bir gücü olan Yavuz Ağıralioğlu kalkıyor diyor ki biz Kılıçdaroğlu'nun adaylığına karşıyız. Niye? Zayıf aday. Sonra Meral Akşener çıkıyor diyor ki yok efendim öyle değil şöyle. Birinin hatasını biri düzeltiyor. Biliyordunuz, farkındaydınız. Ne oldu yani Yavuz Ağıralioğlu, şunun soy ismi de tuhaf. Bilmiyor muydu yani? Nereden uydurdu? Cinler mi söyledi Yavuz'a Kemal'in aday olacağını da Yavuz çıktı dedi ki ya anketlerde kötü. O güne kadar Meral bilmiyormuş Kılıçdaroğlu'nun aday olacağını. Son toplantıya kadar. Toplantıya başlamışlar. Bak Turan Çömez anlatıyor. İYİ Parti'nin 2 numaralı ismi. Toplantıya başlamışlar. Demokrat Parti'den Gültekin Bey. Adını bu sefer doğru söyledim ha. Vallahi doğru söyledim. Tebrikler bana. Demiş ki benim adayım demiş Kılıçdaroğlu.
Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu bunlar olabilir. Olabilir demişler. Tamam, Kılıçdaroğlu olabilir. Meral Akşener de demiş ki efendim bir anket mi yaptırsak? Kılıçdaroğlu anketlerde bu zamana kadar işte Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'nun önüne geçemedi. Hani bir hızlı bir anket yaptıralım. Ankete de güven olmaz da. Bizim adayımız Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş. Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş CHP'nin belediye başkanları. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun altındaki isimler. Şimdi masadan kalkmak ayrı bir şey. Kalkabilirsin. Ama masadan kalkarken adamın belediye başkanlarını adama rakip göstermeye çalışıyorsun. Ya kardeşim adam İstanbul'la Ankara'yı kaybetmek istemiyor. Peki sen bu anketlerde Memduh Dede'nin dediği gibi ya çıkartın İmamoğlu'yla Mansur Yavaş'ı, bakalım Erdoğan'la Kılıçdaroğlu deyin kimi kazanacak? Bakalım bir Erdoğan'la Kılıçdaroğlu anketi yapalım, kim kazanacak? Bunu kimse düşünmüyor. Güçlü bir aday, güçlü bir aday, tamam mı? İYİ Partili arkadaşlar. Ayrıldınız masadan. Tamam, şimdi kime oy vereceksiniz? Güçlü bir aday. Bir de ters açıdan düşünün. İYİ Parti yüzünden, Yavuz Ağıralioğlu'nun sözleri yüzünden HDP'liler masaya sıcak bakmıyordu. Masanın çıkartacağı adaya sıcak bakmıyordu. Ne oldu bir anda? Bir baktık abi Selahattin Demirtaş tweet attı. Yürü Kemal Kılıçdaroğlu. Bu ne demek? Biz seni destekleyeceğiz demek. Yani buradan İYİ Parti gitmiş. Meral Akşener kendi sözde oy kitlesini çekmiş. Ben Kılıçdaroğlu'nu desteklemiyorum. Beni destekleyenler Kılıçdaroğlu'na oy vermesin dese bile diğer taraftan HDP'nin oyu geliyor. Yani. Ne diyordu Sırrı Süreyya Önder? Ya diyor Yavuz Ağıralioğlu diyor bize kendi ismimizi bile layık görmüyor. Yavuz Ağıralioğlu'nun bir kafede mi bir yerde bir şeyi vardı. Ne diyordu işte onlara bu ismi de layık görmüyorum, şu ismi de layık görmüyorum. HDP'lerle ilgili, Kürtlerle ilgili. Şimdi bak bir de o açıdan düşün. Oradan gelecek oylara bak. Masa dağıldı, yerle bir oldular. Oo süper, böyle bir şey yok. Masa dağılmadı. Ne oldu? Zamanında kalkması gereken Meral Akşener zamansız kalktı. Yumurta geldi geldi dayandı. Bizimki kalktı gitti. Aynı hesap bu. Yani. Haberi yokmuş. Böyle bir kafa olabilir mi ya? Haberi yok. Bizimle taşak geçiyorlar bizim. Madem kalkacaktın eyvallah kalkabilirsin. Senin hakkındır. Bu sefer gideceksin kardeşim 1, 2, 3. toplantıda diyeceksin bize gelmez. Bize gelmez baba. Bana müsaade baba. Aileme Kemal Kılıçdaroğlu'nu CHP'yi emanet bıraktım de. O kadar övün.
Ben masayı dağıtmam, millete ihanet etmem de. Sonunda da gel. <laughs> Ya arkadaşlar. Millet eleştirdiği zaman da dün Instagram'da dünkü videomuzun kapağında işte Truva Meral, yüz Bahçeli'nin yüzü, saçlar Meral Akşener'in saçları, AKP logosu, altta da Akşener, <laughs> tamam mı yazıyor. Bunu paylaştım. Bu ülkede o gün konuşulan konuların bir kapakta toplanması. Hem de ince bir mizah var burada. Tamam mı? İnce bir mizah. Çünkü AKP en baştan beri bu masanın dağılmasını istiyordu ve ne oldu? Meral Akşener tekmeyi vurdu, ben oynamıyorum dedi. Ya bunu görmüş. <laughs> Diyor ki ben gidiyorum, takibi bırakıyorum. Niye? Bu paylaşımı yaptın diye. Ya bir git bakayım, bir videoyu bir izle. Kapağa bakıp etkilenme, bir izle. Ne diyor lan bu videoda, bir de bakayım. Yok. Kapağı gördü kaçıyorlar. Ya şimdi böyle de bir kitle var. Ya oğlum siz bak, bu millet olmaz. Bu milletten olmaz abi. Ağır konuşmak, hakaret etmek istemiyorum. Aburama aburama geliyor, tamam mı? Hakaret etmek istemiyorum ama beni zorluyorsunuz. Takibi bırakıp bırakmadığınızdan dolayı değil. Siyasetçileri tanrılaştırdığınızdan dolayı kızıyorum. Ya bugün sizin Meral Meral diye öldüğünüz bir insan sizin gibi etten kemikten veya Erdoğan veya Kılıçdaroğlu veya Selahattin Demirtaş, bunların hepsi birer insan. Aha habire kolu var. Kıtladığımı canı acıyor. Tamam mı? Bunları Allahlaştırmayın, tanrılaştırmayın. Yani diyorsun ki abi ben İYİ Parti'ye oy veriyorum ama ben de ülkemin iyiliğini düşünüyorum. Güçlü bir aday. Ya tamam. Ben de diyorum ki Kılıçdaroğlu'nun neyi var? Siz de diyorsunuz ki Kılıçdaroğlu 8 defa oy kaybetmiş. Ben de diyorum ki niye oy kaybetmiş Kılıçdaroğlu 8 defa? Hırsızlık yaptığı için mi? Yolsuzluk yaptığı için mi? Çoluğunuza çocuğunuza affedersin tecavüz ettiği için mi? Devletin malını gasp ettiği için mi? Beşli çete kurdu da beşli çetesine ihale verdiği için mi? Neden? Neden abi, neden? Neden kaybetti Kılıçdaroğlu? Veya Kılıçdaroğlu ülkeyi yönetiyordu da Kılıçdaroğlu ülkeyi yönetirken büyük bir deprem oldu. 10 şehir etkilendi. Devlet yetersiz kaldı. AFAD'ı, Kızılay yetersiz kaldı. O kadar insanlar enkazın altında öldü. 50 bin ölü var. Binin üzerinde çocuk kayıp. Kılıçdaroğlu döneminde mi oldu bunlar? Bilmem kaç bin tane insan kayıp. Enkaz kaldırılmış insanlar yok. Kılıçdaroğlu döneminde mi oldu bunlar? Devlete emanet ettiğiniz anası babası olmayan çocuklar Kılıçdaroğlu döneminde mi birilerinin altına meze yapıldı? He? Birilerinin altına meze yapıldı.
Kılıçdaroğlu döneminde mi bu kadar şehidiniz geldi? Ne oğlum ne? Ne Kılıçdaroğlu'nu kötü gösteren? Ha de ki bana Kılıçdaroğlu Alevi. Bundan dolayı oy vermek istemiyorum. Bunu de. Bunu de. Bunu diyemiyorsun değil mi? Bunu diyeceksin, diyemiyorsun. Bu kadar pisliği yaşamış bir insan, bu kadar pisliği görmüş bir insan veya X bir siyasetçinin döneminde bu kadar pislik yaşanmış ama o siyasetçi Sünni diye sizden diye oy verelim. Ama karşı taraftaki Alevi diye oy vermeyelim. Öyle mi yani? O zaman biz neyi başaracağız? Biz neyi başarabiliriz? Oğlum bu millet artık kokuşmuş. Anladın mı? Ya artık kafa mafa beyin meyin kalmamış. Az önce Amerika'da bir haber okudum. Adamın bir tanesi sinüslerini açmak için burnuna musluk suyu çekmiş. He. İçindeki bakteri de beyne gitmiş. Nasıl gitmiş de beynini yemiş. He. Ondan sonra adam ölmüş. Ya bu milletin beynini bir şey yemiş. Anladın mı bu milletin? Beynini bir şey yemiş, anladın mı? Ondan dolayı bu millet düşünemiyor. Düşünebilen bir varlık değil. 8 defadır şampiyon olamayan Fenerbahçe'yi destekliyor. Kılıçdaroğlu 8 defa başaramadı diye vay efendim gene başaramayacak. Oğlum oy verirsen başarır. Oy verirsen başarır. Hırsızlığı olmayan, yolsuzluğu olmayan bir adam. Ne istiyorsunuz Allah'tan? Ne istiyorsunuz Allah'tan? Birleştirici Kürdü de birleştiriyor, Türk'ü de birleştiriyor. Alevi'yi de birleştiriyor, Sünni'yi de birleştiriyor. Ben Sünniyim, Kılıçdaroğlu Alevi. Ben Kılıçdaroğlu'ya oy verebiliyor muyum? Verebiliyorum. Ben bunu dert etmiyorum. Sen niye bunu dert ediyorsun? Yani bazen böyle bir bakıyorum uzaktan. Abi bu adamdan ya niye ya niye? Niye yani? Neden Kılıçdaroğlu olamaz? Niye olmasın abi? Niye olmasın? Hadi onu da geçtim Meral Hanım, sen kalktın gittin. Giderken de Ekrem'i bilmem şeye aday gösterdin. Mansur Yavaş. Onlar da dediler ki biz Kılıçdaroğlu'nun yanındayız. Büyük bir risk. Diyelim ki Ekrem İmamoğlu tamam dedi. Diyemez de. Ekrem zaten yasaklı. Diyemez. Ekrem yasaklı. Mansur Yavaş tamam dedi diyelim. Geldi kaybetti. Bir dakika, Mansur'u kim destekleyecek? Senin oy potansiyelin ne? He? Senin oy potansiyelin ne? Bu tarafta güçlü bir ittifak var. Diğer tarafta sen varsın ve senin diyelim ki Mansur oldu. Mansur'u destekledin. Ne kadar oy alabilir?
Tamam, Mansur da yok dedi, benden de olmaz. Hani Temel Karamollaoğlu diyorum. Memduh Dede diyor ya, işte bu toplantı yapılmadan 2 gün önce Mansur Yavaş bir açıklama yaptı. Aday gösterilirsem kabul ederim falan filan. Orada da şaşırdım kaldım falan. Aynen ne hesap. Ne oldu? Bir anda ikisi birden geri vites yaptılar. Peki kime gidecek Meral Akşener? Elinde kala kala ya kendisi kaldı ya da Muharrem İnce kaldı. Tamam, şöyle düşünelim. Muharrem İnce, Meral Akşener. Muharrem İnce diyor ya, ben Cumhurbaşkanı sen başbakan. Güzel. 2 yıl önce Muharrem İnce'nin mi? Bir yıl önce bir videosu var. İşte bir dahaki Mart'ta biz birinci partiyiz falan. Böyle bir video var sosyal medyada. Bakalım, göreceğiz. Tamam, Ümit Özdağ da yanınızda. Hep beraber gittiniz. Diyelim ki birinci turda Kılıçdaroğlu kaybetti. Muharrem İnce ile Erdoğan kaldı. İkinci tur. İkinci turda ya masayı devirdin diye, masadan kalktın diye, birileri diyor ya tırnak içinde ihanet ettin diye, CHP'ye oy veren, Deva Partisi'ne oy veren, ne bileyim yani Saadet Partisi'ne oy verenler ya sandığa gitmezse, hepsi değil de yarısı gitmezse, sırf Muharrem İnce'yi sen destekliyorsun diye tepki gösterirlerse, bu da mesela benim aklıma geldi. Yani bunu da düşünmemiz lazım. O zaman ne olacak Sayın Meral Akşener? Gene kaybedeceksin. Diğer açıdan bakıyorum, yani Memduh Dede diyor ya, bu beşli çeteden, Erdoğan'ın beşli müteahhit çetesinden, Kılıçdaroğlu'nun demesine göre Mehmet Cengiz'le, Cengiz İnşaat'la, bu milletin nokta nokta bir yerine koyan Cengiz İnşaat'la Meral Akşener'in oğlu iş yapıyormuş. Taşeron muymuş, bir şeymiş bilmiyoruz yani. Şimdi bunun üzerine gidin diyor Memduh Dede. Bunu Memduh Dede söylüyor. Ben de şunu söylüyorum yani, tamam eyvallah, beraber iş yapabilirsin. Gerçekten düzgün, helalinden, kurallara uygun bir şekilde yapıyorsan amenna ve saddakna, bir lafımız yok. Ama insan ister istemez dönüp eleştiriyor. Ha bunları ben şimdi söylemiyorum ha. Masa dağıldı da işte masadan kalktı da vuruyorsunuz. Hayır, bunları şimdi söylemiyorum. Daha önce de söylemiştim. Ben bu masa dağılacak da demiştim daha önce. Bana fitneci demiştiniz. Hatta bayağı bir takipçi kaybetmiştim. 300-500 kişi. Bunu şimdi söylemiyoruz. O zaman da söylüyorduk. Hatta Memduh Bayraktaroğlu, Memduh Dede böyle söylüyor demiştim.
Pek dikkate alınmadı. Şimdi olaylar geldi üst üste, bunların hepsini beraber tartışıyoruz. Tel tel dökülüyorlar. Yani. Bir de bunun bir üzerine gitmek lazım. Bir ikincisi Yaşar Okuyan'ın geçen haberini yapmıştım. Bir dosyadan bahsediyor ve bu dosya eğer masayı dağıtırsam bu dosyayı Kemal Kılıçdaroğlu'na verdim diyordu. Tamam mı? Açıklarım, rezil ederim seni diyordu. Partiden ihraç edildi CHP'den. CHP'den mi? CHP'den ihraç edildi Yaşar Okuyan, değil mi? Evet. Ben de o zaman dedim ki ya bu dosya gerçekten önemli bir dosyaysa, bu dosyanın içindekiler Erdoğan'a da gittiyse ya da Erdoğan tarafından, dün mesela bayağı bir gazeteciyi dinledim. Kafam o kadar dolu ki var ya, artık beynim çamurlaştı iyice ya düşünmekten. Adem Yavuz Aslan da diyor ki bu dosya diyor saray tarafından diyor gönderilen bir dosyaysa diyor, bu dosyayı zaten sarayda biliyordur diyor. Bu bir saray operasyonuydu diyor. Ben de o zaman demiştim ki bu haberi yaparken, ya bu Yaşar Okuyan ya Erdoğan bu dosyayı ister de Erdoğan'a verirse veya bu dosyadan Erdoğan'ın da haberi varsa, o zaman bu dosya üzerinden Meral Akşener'i tehdit eder. Meral Akşener de bir şekilde o masadan kaldırılır, masa dağılır demiştik o zaman bunu da. Gelinen nokta bu. Gelinen nokta bu. Ha, görelim bakalım. Görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler. Kötü değil. Kötü bir şey yok. İYİ Parti'ye oy verenler, destekleyenler eğer o taraftan güçlü bir aday gelmezse mecbur kalıp Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verecekler. Bu Meral Akşener, bu İYİ Parti'nin belki de oy oranının MHP şeyine kadar düşmesi demektir. Tabii İYİ Parti'nin içerisinde Ergenekon tarafından gelenler de var. Bu yapılanma da var İYİ Parti'nin içerisinde. Bu yapılanmanın belki de bilmiyoruz baskısıyla Meral Akşener kalktı da böyle bir tepki verdi, masayı dağıttı. Yani son ana kadar gelip bu tepkiyi vermesi olmadı. Önceden kalksaydı eyvallah. Ama burada yapınca tabii ki Türkiye'deki gazeteciler, yurt dışındaki gazeteciler hepsi birden bunu ihanet olarak algılıyor. Yani bunun aynısını Kemal Kılıçdaroğlu yapsa Kılıçdaroğlu'na da aynısını deriz. Veya derler, bilmiyoruz. Düşündürücü. Hasoğlu apartmanı. Deprem sonrası müteahhitler toplanıyor. Yapı denetimciler tabii. Bunların hepsini tek tek alıyorlar. Mimarlar. Ne buluyorlarsa topluyorlar. Hasoğlu apartmanı Adıyaman'da 30 kişiye mezar olmuş. Bunların ortaklarından birisi. Biz bu binayı 2007'deki deprem yönetmeliğine göre yaptık. 2019'daki deprem yönetmeliğine göre yapılan binalar bile çöktü diyor. Yani ben bunu 2007'dekine göre yaptım. Burada ben suçlu değilim, deprem suçlu.
Bence haklı. Yani sonuçta AKP'de Allah'ı suçluyor. Hükümet depremi yapan suçludur diyor. Depremi yapan Allah'sa Allah suçlu. Yani sonuçta. Bu da depremi suçluyor. Deprem Allah'a bağlı. İş gene Allah'a gidiyor. <laughs> Şimdi acaba 2007 yılında yani bilmiyorum Hatay'da veya Adıyaman'da, Kahramanmaraş'ta yani 3.5 şiddetinde deprem bekliyorlardı da 2023 yılında bu şiddet oranı yani 8'e 7'ye 8'e mi çıktı acaba? Yani olabilir, o geldi aklıma. Peki 2007'de 3-4 şiddetindeki depreme göre yaptım binayı. Peki bu bina kaç yıllık bina? Veya bir binanın ömrü ne? 50 sene, 60 sene. 2007'de yapılan yıkılmayan diğer binalar kaç şiddetinde depreme göre yapıldı? Yıkılmayan niye yıkılmadı? Seninki yıkıldı. Ha? O zaman onlar yönetmeliğe uygun yapmadılar mı? Sen madem yönetmeliğe uygun yaptın. <laughs> Ya oğlum çaldık demiyorsunuz. Yönetmeliğe uygun yaptık diyorsunuz. Çaldık diyeceğim. Sokak röportajlarında bir tane inşaat işçisi bir abimiz diyor ya, kardeşim bak müteahhitleri suçlayamazsın. Herkes tepki gösteriyor. Bir dinle kardeşim diyor. Bir dinle. Ben inşaat işçisiyim diyor. Ben diyor demiri bağlıyorum diyor. Yapı denetimci diyor geliyor diyor kontrol ediyor diyor. Ben betonu döküyorum, yapı denetimci geliyor diyor kontrol ediyor diyor. Benim betonum diyor dandik olduğu zaman yapı denetimci o kolonu, o katı komple kırdırabiliyor diyor. Burada diyor yapı denetimciler artık hangi şeylerden bahsediyor bilmiyorum. Suçlu bunlar diyor. Suçlu bunlar. Ha müteahhit suçlu değil mi? Suçlu tabii. Yapı denetimci babanın hayrına mı geliyor oraya? Kontrole. Ne verdin, ne sıkıştırdın Indira Gandhi yaptın cebine ki o binaları dikmenize müsaade etti. Ya şimdi deprem bölgesinde ihaleler mihaleler yapılıyor. He. Sessiz sedasız beşli kankalarına verdiler ihaleleri. Kim bilir kim aldı bilmiyoruz. Depremzedelere daire yapıyor 80 metrekare kaç milyon? 1,5, 2, 3. Kaç tane daire yapacak? Kaç tanesi depremzedeye gidecek? Kaç tane depremzede bu daireleri bedava alacak? Kaç tane depremzede bu dairelerin işte %25'ini ödemek zorunda, %30'unu, %40'ını, %50'sini ödemek zorunda kalacak? Peki diğer daireler kime gidecek? Şimdi Hatay'da, şimdi diğer bölgelerde neden insanların bu kentsel dönüşüme karşı olduklarını anladınız mı?
Ki Bekir Bozdağ AKP'yi yalanlıyor. AKP kentsel dönüşüme karşı oldukları için bu insanlar öldü derken bu kentsel dönüşümden dolayı 5000 tane mahkemelik dosya var ve bu dosyaların sadece 250 tanesi mi 300 tanesi mi ne? Bu depremin olduğu bölgelerden. Diğerleri İstanbul'dan, Ankara'dan, İzmir'den. Ama bu depremin olduğu bölgelerden kentsel dönüşüme karşı olan, karşı olduğu için mahkemeye giden sayısı çok az. Belki 200 tane bile değildir. Yani insanlar kentsel dönüşüme karşı değil, rantsal dönüşüme karşı. Ama bunlar diyor ki biz rantımızı her türlü götürürüz. Ya deprem olacaktı, ölecektiniz. İşte biz geleceğiz, binaları dikeceğiz, rantımızı alıp götüreceğiz. Ya da ölmeyeceksiniz, yıkacağız, siz ölmeden binaları dikeceğiz, sizi borçlandıracağız. Adam 200 bin liralık lan 400 bin liralık daireyi 1,5, 2'ye, 3'e satıyor. Ve seni borçlandırıyor. Senin çoluğunu çocuğunu borçlandırıyor. Kafası çalışan bir Allah'ın kulu bunu nasıl kabul edebilir? Nasıl kabul edebilirsin? He? Belediye bugün geliyor senin devletin arazisine ev yapmışsın. Tamam mı? Bundan yıllar önce 200 bin liraydı. Enkazı 30 bin liraya sayıyordu. 30 bin lira, 30 bin lira. 30 bin lira. 200 bin lira borçlanıyordun. 500, 500, 600, 600 ödüyordun. Şu an daire olmuş 1,5-2 milyon. Enkaz ne kadar? En baba vereceği 60 bin lira. Hadi versin enkaza 100 bin lira. Ben 200 bin lirayı 500-500 öderken 1,5-2 milyonluk daireyi bana veriyorsun. Benim enkazım gene para etmiyor. Nasıl olacak bu kardeşim? Mantıksız. Onun için insanlar o borcun altında ezilmemek için kabul edemiyorlar. Ama AKP olayı böyle göstermiyor. AKP olayı nasıl gösteriyor? Biz burada gelseydik, kentsel dönüşüm yapsaydık ölmezdiz. CHP istemedi, insanlar öldü. İnsanlar borçlu kalmak, insanlar size oy vermek istemiyor. Türkiye'de şöyle bir algı var. Adam gidiyor daire alıyor, bankadan kredi çekiyor, borçlanıyor. Aman ha Tayyip giderse faiz yükselir, borcum yükselir, ödeyemem. Bir sene daha Tayyip'e oy ver. Bir dönem daha. Lan böyle düşünen kaç kişi var? Ulan bak, Tayyip Erdoğan bir ara 2012'lerde mi 2011'lerde kira fiyatlarını sabitlemişti ya, kira fiyatlarını. Bizim mahallede oturan, kiracı olarak oturan komşular hepsi Tayyip'e oy verdi. Niye? Kira fiyatlarını sabitledi diye. Kira fiyatları sabit. Efendim Meral Akşener'in açıklamalarının ardından İYİ Parti'de istifalar başladı. Sosyal medyadan, E-Devlet'ten, İYİ Parti'den istifa edenlerin sayısı katlanıyor. Sitenin çöktüğü, sisteme giriş yapılamadığı, E-Devlet üzerinden insanların bir an önce İYİ Parti'ye tepki göstermek için istifa etmek istemesi Belki de Yavuz Ağıralioğlu'nun biz masadan kalkmadık diyerek bir açıklama yapmasına sebep oldu. Bir ara bir saatlik bir dilimde bir baktım haberlerde Yavuz Ağıralioğlu biz masadan kalkmadık diyor. Masadan kalkmadın ama Meral öyle demiyor. Yani <laughs> bence onlar da net değiller kendi aralarında. Hatta bilmiyoruz, yarın öbür gün İYİ Parti'den belli bir bölüm gidip Kemal Kılıçdaroğlu'na ya Meral Akşener'in sandalyesinin bir bölümünü bize verin de biz orada oturalım da diyebilir. Yani olur mu olur. Kılıçdaroğlu bakıyorum böyle bir profesyonellik var, tamam mı? Sanki bunları biliyormuş da hiç panik yok. Sıkıntı yok. Biz Erdoğan'ı da Erdoğan'ın propagandasını yapanları da yeneceğiz. Sakin olun. Bu masada ülkenin tüm renklerini birleştirmemiz gerekiyor. Bu sistemin değişmesi için falan. Çok değişik yani. Şirin Payzın da diyor ki acaba Erdoğan'la Akşener anlaştı mı? Böyle bir soru sormuş. Ya anlaşsalar hangi konuda anlaşacaklar? Hani AKP İYİ Parti'yi davet ediyor. Gel buyur diyor. İYİ Parti olmaz diyor. Yani ona da tepki gösteriyor. Değişik. Bakalım göreceğiz. Efendim Muş'ta adamın biri araba kiralamış. Almış arabayı götürmüş nehrin kenarına. Tabi arabalarda GPS var. 1-2 saat, 3 saat, 5 saat derken şirket şüpheleniyor, polise haber veriyor. Bir gidiyorlar, arabanın içerisinde intihar notu var. Ben intihar ediyorum. Kimse ölümümden sorumlu değildir. Polis işte AFAD'ıdır, su altı, su üstü kurtarma ekipleri, Kızılay, onu da söyleyeyim tabi. Adamı arıyorlar. Adam intihar etmiş. Adamı bulamıyorlar. Desen yer yarıldı, yerin içine girdi. Adam gitmiş kahvede kumar oynuyor. <laughs> Lan oğlum. <laughs> Lan. <laughs> Adamı gözaltına almışlar. <laughs> Adama demişler ki niye yaptın böyle bir şey? Bakayım demiş, <laughs> benim için endişe edecekler mi? Kim ağlayacak? Kim üzülecek?
Arkadaşlar bu bina Sakarya Mahallesi'nde Hisar Elis Park Apartmanı. Ziraat Bahçesi'nin tam karşısında. Verilen bize rapor, bu ev hasarsızmış. Bakın az hasarlı bile değil. Hasarsız bir binaymış ve bizim gelip bu binada oturmamızı istiyorlar. Verdikleri rapora göre gelip rahat rahat akşamları rahat rahat bu evde uyuyabilirmişiz. Biz 35 aileyiz. Yüzlerce kişi kalıyor. Bir sürü çocuk var bu evde kalan.
Allah aşkına biz nasıl gelip bu evde oturalım? Elinizi vicdanınıza koyun. Nasıl bir merhamettir bu? Nasıl bir vicdandır bu? Biz nasıl gelip bu evde oturacağız? Kurum bize çadır ya da herhangi bir barınma alanı vermiyor. Neden? Çünkü bizden hasar tespit tutanağı istiyorlar. Kolonlarımızda çatlak olmasına rağmen, kirişlerimizde çatlak olmasına rağmen, bariz bir şekilde belli olmasına rağmen bize az hasarlı raporu bile vermedi.